Lina günlerdir yürüyordu. Güneş yakıcıydı, toprak kuru ve çatlamıştı. Uzakta dumanlar yükselen bir dağ görünüyordu. Bu yer haritadaki dördüncü işaretin olduğu yerdi. Kızıldağ. Efsaneye göre burada ateş taşı saklıydı. Ama onu koruyan volkanın öfkesi kimseye geçit vermezdi. Lina dağın yamacına vardığında sıcaklık dayanılmaz hale geldi. Kayalar alev alev parlıyor. Lavlar kıvrıla kıvrıla akıyordu. Bir anda yer sarsıldı. Lavların içinden dev bir alev şekli yükseldi. Gözleri köz gibi yanan bir varlık konuştu. Ben Ignar, ateş taşının ruhuyum. Sen kimsin? Alevime meydan okuyan. Lina elini alnına koydu. Sıcaktan nefes almakta zorlandı. Ben Lina'yım, dedi kararlılıkla. Taşları bulmak ve dünyayı dengeye kavuşturmak istiyorum. Ignar kahkaha attı. Lavlar sıçradı. Denge mi? Ateşin ne olduğunu bilmiyorsun. Ateş yakar, yıkar, tüketir. Lina öfkelendi. Sen sadece korkutuyorsun. Ateş yok etmek zorunda değil, diye bağırdı. Ignar'ın gözleri parladı. İşte o öfke. Sen de hissediyorsun. Onu kontrol edemezsen seni de yakar. Lina yumruklarını sıktı. Alevler etrafını sardı ama o geri adım atmadı. Derin bir nefes aldı, gözlerini kapadı. Kalbinde rüzgarı, suyu ve ışığı hatırladı. Sonra fısıldadı. Ateş sadece yakmaz, aynı zamanda ısıtır. O anda lavlar yatıştı. Ignar'ın alevleri soldu, yüzü yumuşadı. Artık anladın dedi. Gerçek güç öfkeni aydınlığa çevirmektir. Kül bulutlarının arasından bir kıvılcım süzüldü. Lina'nın eline düşen kıvılcım parladı ve bir kırmızı taşa dönüştü. Ateş taşı artık ondaydı. Lina gülümsedi. Dağın zirvesinden baktığında gökyüzünde parlayan beşinci sembolü gördü. Toprağın işareti. Şimdi sıra köklerde, dedi sessizce. Ateşi dengelemek için toprağın sabrını bulmalıyım. Ve Lina, dumanların arasından doğan yeni bir günle birlikte yolculuğuna kaldığı yerden devam etti.